Pamukkale, ismini adeta pamuktan yapılmış gibi görünen beyaz travertenlerden alıyor. Bu eşsiz görüntü aslında tamamen doğanın bir eseri. Bölgede yer alan sıcak su kaynakları, yer altından çıkan kalsiyum karbonatla dolu. Bu mineral zengin su, yamaçlardan aşağıya doğru aktıkça soğuyor ve içindeki kalsiyum karbonat sertleşerek bembeyaz katmanlar oluşturuyor. Yani bu beyazlık, suyun binlerce yıl boyunca yaptığı sabırlı bir sanat eseri gibi. Travertenler yalnızca görsel olarak büyüleyici değil, aynı zamanda tarih boyunca sağlık için de çok önemli olmuş. Antik Roma döneminden bu yana insanlar bu suların şifalı olduğuna inanmış. Özellikle cilt hastalıkları ve romatizma gibi rahatsızlıklar için Pamukkale sularında yıkanılırmış. Pamukkale sadece doğa harikası değil, aynı zamanda tarihi bir hazine. Beyaz terasların hemen yanında, antik çağlardan kalma Hierapolis antik kenti bulunuyor. Bu kent, M.Ö. 2. yüzyılda Bergama Krallığı tarafından kurulmuş. Burada antik tiyatro, agora, hamamlar ve mezarlık alanları hala ayakta. Günümüzde Pamukkale, hem UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor hem de Türkiye'nin en çok ziyaret edilen turistik alanlarından biri. Ziyaretçiler teraslar arasında yalın ayak yürüyerek, sıcak suların içinde dinlenerek ve aynı zamanda 2000 yıllık antik şehirde tarih yolculuğuna çıkarak bu eşsiz deneyimi yaşıyor. Doğa, tarih ve şifa. Hepsi Pamukkale'de bir araya geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thank you for watching.
Just breathe.